Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Steam'de bir oyunu indirirken indirme hızını normale göre yavaş ise şimdi göstereceğim yöntemlerle birlikte indirme hızınızı, yani Steam indirme hızını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Gelin yönteme geçelim. İlk olarak Steam'e giriş yapıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sol üst kısımda bulunan Steam yazısının üstüne gelip sağ klik yapıyoruz arkadaşlar. Sağ klik yaptıktan sonra Steam'ler ayarlar bölümüne gözüküyor arkadaşlar. Oraya tıklayıp giriyoruz bu şekilde. Ayarlar bölümüne girdikten sonra indirmeler yazan kısmına giriyoruz. Yani indirmeler bazı bilgisayarlarda download olarak da yazabilir. Oradan tıklayıp girebiliriz arkadaşlar. Girdikten hemen sonra arkadaşlar bizi karşılıyor ayarlarımız. İndirme ayarları yazan kısma indirme hızını sınırlı seçeneği aktif ise onu kapatıyoruz arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Eğer açık ise indirme sınırında hız sınırlamasına takılabiliriz arkadaşlar. Bu nedenden dolayı kapatmamız lazım. Hemen kapatıp diğer yöntemimize geçelim arkadaşlar. Yine aynı panel üzerinde yayın sınırında indirmeleri sınırla seçeneği açık ise onu da yukarıda gösterdiğim şekilde gibi aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. En üst kısma geliyoruz arkadaşlar. Yani ilk girdiğimiz bölüme tekrar dönüyoruz. Orada indirme bölgesi konumu olarak bizde Türkiye, İstanbul olarak seçili. Siz de değişiklik gösterebilir. Yani istediğiniz konumu değiştirmek istediğiniz konumu seçebilirsiniz. Elbette her internete göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunu ise deneme yanılma yoluyla kısmen keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz uğraştığımızda. Son olarak ise arkadaşlar görev yöneticisi kısmına girmemiz gerekiyor. Onun için de Windows seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Ben şu an Windows 11 kullandığım için ortada olduğu için Windows logosunu tıklayıp giriyorum arkadaşlar. Arama seçeneğine geliyorum ve görev yöneticisi yazıp tıklayıp görev yöneticisine girmiş oluyoruz arkadaşlar. Görev yöneticisi penceresi açılmış oluyor arkadaşlar. Burada ise ayrıntılar kısmına giriyoruz. Mouse'u aşağı doğru hareket ettirip Steam Service Exe üzerine sağ klik yapıp giriyoruz arkadaşlar. Orada öncelik ayarlar kısmına seçeneğini yüksek olarak seçiyoruz. Son olarak da indirme ön belleği temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ayarı yapmak için de Steam'in yani ilk girdiğimiz indirmeler bölümünde ayarlar kısmına girip orada size göstereceğim arkadaşlar o kısmı da nasıl yapabileceğim. Hemen oraya geçelim. Geçtikten sonra indirme ön belleği seçeneği temizleye tıklayıp ön belleği temizlemiş oluyoruz. Bu şekilde bir indirme hızını Bu yaptığımız ayarlar sayesinde Steam indirme hızımız yaklaşık 2-3 katı artmış olacaktır arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.